Başta anlattığımız gibi temel adım olan 10 sayıyı, 10 adımı tarif etmeye çalışayım size. Sağ ayağımızı olduğu yerden dizden yani kaldırıp yere koyduğumuz zaman bir kabul ediyoruz. Ve bir sayı bekliyoruz. Bu vücut ağırlığının dize yansımasıyla da neticelenebilir. 2'yi basıp bekliyoruz. 3'ü basıp bekliyoruz. Şimdi beklemeleri birer sayı. Bunu esneme olarak kabul ediyoruz. Yani bir esne, iki esne, üç esne beklemeleri esneme olarak kabul edeceğiz. Bir esne, iki esne, üç esne dediğiniz zaman 6 sayı oluşuyor. Hiçbir yere gitmeden, ayak atmadan, tabanınızın altını koyarak yolda yürüdüğünüz gibi çok böyle sade şekilde bir esne, iki esne, üç esne şeklinde kullanabilirsiniz. Sonra sol ayağımızı dördüncü sayıya parmak ucu hizasına öne doğru çıkarıyoruz. Bir esne, iki esne, üç esne, dört. Bir kez daha yapayım. Bir esne, iki esne, üç esne, dört. Bakın vücut öne yaslandığı için sağ bacak hazırlandığı yanına geliyor. 5 hemen bitişiğine. Sol ayağın bitişine yanında. Onu hemen açıyoruz. 6 kullanıyoruz. İsterseniz bu 6'yı biraz öne kullanabilirsiniz ama vücut estetiği açısından yanda kullanmanızda fayda var. 6'yı kullandık. Vücudu sağ ayak üzerine yine taban üzerine yansıtıyoruz. Sol ayağı demin başladığım noktayla şimdiki nokta arasına birazcık denge ayağı olarak çekiyorum. Estetik açıdan bu önemli. Çok arkaya atabilirsiniz ama gerek duymayın. Hemen ikisinin arasınaymış gibi kullanmanızda fayda var. Oyun bitiyor.